Gelin bunu düzeltelim. Müracaat etsinler, vatandaş olsunlar, ondan sonra bu seçimi yapsınlar. O dönem olmadı. Sonra Papandreou döneminde de yine ben kendilerine bunu anlattım. Ve bu arada Sayın Bartolomeo'ya da durumu anlattım. Dedim ki müracaat etsinler, bunları vatandaş yapalım. Hiç olmazsa Lozan'a uysun. Ve bunun üzerine müracaatlarını yaptılar. Bunları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yaptık. Ve böylece meşruiyet kazandırdık. Bunu niye söylüyorum? Aynı şeyin karşılığını biz Batı Trakya'da alamadık. Yunanistan'da Batı Trakya'da seçilmiş olan müftüleri hala Yunanistan yönetimi kabullenmiyor. Ya kendisi atamaya kalkıyor. Böyle şey olur mu ya? Müslümanların dini liderini o ülkenin yönetimi memuru gibi atayabilir mi? Onu Müslümanlar kendi aralarından seçmesi lazım. Hala bana söz verdikleri halde bunu yapamadılar. Takip ediyoruz. Bu işin birincisi. Koyuyorum bir kenara. İki, yetimhane sorunu var. Yıllar yılı süren. Sayın Bartolomeo ile beraber yetimhaneyi gittim gezdim kendim. Arkadaşlarımla beraber ilgili bakanımı da yanıma aldım. Gittik gezdik. Çökmek üzere olan devasa fakat İstanbul'un en güzel yerinde olan bir ahşap bina. Çok büyük. Ama her an çökebilir. Dedim ki şu yasal süreci bitirdiğimiz anda burayı size teslim edeceğiz. Ve biter bitmez talimatı verdim ve yetimhaneyi kendilerine teslim ettik. Şu anda yetimhane Rum Patrikhanesi'nde, artık onlar nasıl kullanırlarsa kullanacaklar. 2. 3. Almanların bana sürekli söylediği bir konu vardı. Tarsus'ta bizim bir kilisemiz var. Burada yılda bir kere gelip ayin yapmak isteriz dediler. Niye olmasın dedik. Ve ben Kültür Turizm Bakanıma talimatı verdim ve şu anda gelip orada ayinlerini yapmaya başladılar. Çıksın birisi de bana hayır desin. Bakın ben yapılanı anlatıyorum. Etti 3. Dördüncüsü, Trabzon bizim önemli bir vilayetimizdir. Ve bu vilayetimizde Sümela Manastırı vardır.
Ve bu manastırda 10 yıllardır ayin yapılmazdı. Ve Patrikhane bizden orada ayin yapma talebinde bulundu. Değerli arkadaşlar, birçok istihbaratımız aman bunu yaptırmayalım, şudur budur dediler. Hayır arkadaş, yapılacak dedik. Ve kendilerine müsaade ettik. Sümela Manastırı'nda ayinlerini yaptılar. Geçiyorum beşincisine. Van Gölü'nde Akdamar Ermeni Ortodoks Kilisesi var. Ve burası yıkılmak üzere harabe durumdaydı. Ve biz bunu devletin kendi kasasından renovasyonunu, restorasyonunu yaptırdık ve orada onlar da belli sürelerde gidip ayinlerini şu anda yapıyorlar. Burayı da açtık. Nerede bir sıkıntı var? Zaten normal olarak Türkiye'deki azınlıkların bulunduğu yerlerdeki kiliselerin de ibadetlerini zaten yapıyorlar. Bunlar benim ekstra bize gelen talepler üzerine yaptıklarımızı size anlatıyorum. Çıksınlar bize gelsinler desinler ki şurada inanç hürriyeti noktasında bir sıkıntı var. AK Parti iktidarında kimse bunun örneğini veremez. En büyük garantisi bunun biziz. En büyük garantisi biziz. Ve bizim laiklik anlayışımızın içerisinde her inanç grubu devletin güvencesi altındadır. Hangi inanç grubundan olursa olsun. İster Hristiyan, ister Musevi. Ülkemizin bizim %99-98 neyse Müslüman. Ve biz kalktık. Bütün imar planlarında eskiden cami yazardı. Camiyi imar planlarından çıkardık. Onun yerine mabet yazdık. Çünkü olur ya, Hristiyanların böyle bir talebi olur. Musevilerin böyle bir talebi olur. Nereden olursa olsun, Süryanilerin aynı şekilde. Bunlara da biz bu imar planları içerisinde yer verebilelim. Bunları biz yaptık ve bunlar bu dönemde oldu. Nasıl oluyor da hala kalkıp Türkiye'de inanç hürriyeti noktasından sıkıntı var deniliyor? Anlamak mümkün değil. Değerli iş adamları, çok değerli dostlarım, Almanya'nın vatandaşlarımıza yönelik uyguladığı vize rejimine de şöyle bir dokunmak istiyorum.
Tabii bu ciddi sorunlara yol açıyor. Birçok sosyal sorunun yanında ticareti ve ekonomik işbirliğini ciddi ölçüde etkilediğini burada vurgulamak istiyorum. Tabii bunu sadece Almanya için söylemiyorum. Aslında Avrupa Birliği geneli için söylüyorum. Avrupa Birliği'nin burada bize karşı çok ciddi bir yanlışı var. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bakınız, az önce burada herhalde unutulmuş veya farkında olunmamış olsa gerek. Geri kabul anlaşması aslında imzalanmış değil. Bunun müzakereleri sonuçlandı. Müzakereleri sonuçlandı da fakat bu müzakerelerde ne oldu? Yani buna gelince burada diyalog süreci kabul edilmesi diye bir karar çıktı. Biz zaten diyalog halindeyiz. Bizim derdimiz diyalog değil ki. Bizim derdimiz buradan vize muafiyetinin sağlanması. Şimdi değerli dostlar, yani sizi kastetmiyorum yani. Avrupa Birliği'nin genelini kastediyorum. Brezilya'ya vize muafiyeti vereceksiniz. Paraguay'a vize muafiyeti vereceksiniz. Uruguay'a vize muafiyeti vereceksiniz. Bolivya'ya vize muafiyeti vereceksiniz. Ya bu ülkelerin Avrupa Birliği ile Allah aşkına neyi ortak? Müzakere süreci içerisinde mi? Aynı coğrafyada mı? Hangi ortak yanı var? Onlara kalkıyorsunuz vize muafiyeti diyorsunuz. 50 yıldır Avrupa Birliği'nin şu anda içinde olan, kendisiyle gümrük birliği olan, bunun yanında kalkıp şu anda da müzakere süreci içerisinde olan bir Türkiye'ye hala kalkıp da Schengen'i müsaade etmiyorsun. Bunu neyle izah edeceğiz? O zaman benim aklıma başka şeyler geliyor. Ha demek ki Avrupa Birliği Medeniyetler İttifakı'nın merkezi olmayı düşünmüyor. Ya Hristiyan Birliği'nin merkezi olmayı düşünüyor. Böyle bir durum. Öyle değilse çıksın desinler ki biz Türkiye'yi istemiyoruz. Başım gözüm üstüne. Eyvallah.
Ama bizi oyalamayın. Ne siz yorulun ne biz yorulalım. Birbirimizi oyalamayalım. Yani birbirimize çalım atmayalım. Yani Avrupa Birliği müktesebatının bütün kuralları belli. Maç başlamış. Maçın içerisinde bunlar kural koyuyorlar. Penaltının kuralları değişti. Ya maç başlamış gidiyor. Böyle kural değişir mi? Böyle şey olur mu? Yani ahde vefa denilen bir şey var ki Avrupa Birliği'nin en önemli şartı bu. Ahde vefa. Nerede ahde vefa? İkili olarak bir araya geldiğimizde ahde vefa. Hani nerede ahde vefa? Tabii biz burada Almanya'dan çok şeyler bekliyoruz. Geçen hafta Sayın Sarkozy'ye de bunları söyledim. Bak biz dedim bekliyoruz. Burada ne yapacaksanız yapın. Kalkıp da bir Güney Kıbrıs'a siz Avrupa Birliği üyeliğinin yolunu açıyorsunuz ki bu Avrupa Birliği müktesebatını tamamen çiğnemektir. Ve ne diye alıyorsunuz? Kıbrıs diye alıyorsunuz. Ya Kıbrıs diye bir ülke var mı? Kıbrıs diye bir ülke yok ki. Kıbrıs'ın kuzeyi var, güneyi var. Kıbrıs diye bir ülke yok. Güney Kıbrıs var, Kuzey Kıbrıs var. Ama sen orada sıkılmadan bayrağa Kıbrıs adasının resmini koyuyorsun. Kıbrıs adası senin değil ki. Kuzeyde Kıbrıslı Türkler var. Annan planı içerisinde Kıbrıs Türk Devleti diye geçer kuzey. Aşağısı da Güney Rum Devleti diye geçer. İkisinden oluşan bir devleti bu ikisi kuracaktı. Annan planın hedefi buydu. Ve Annan planı ne oldu? Referanduma götürüldü. Referanduma götürüldüğünde bize Avrupa Birliği şunu söyledi. Kuzeyi eğer sizler garantör ülke olarak ikna edebilirseniz, Güneyi halledebilecek misiniz dediğimde onların bize verdiği cevap biz de ona çalışacağız dediler. Eğer olmazsa ne olacak siz merak etmeyin dediler. Ve kuzeyden değerli dostlar %65 evet çıktı. Güneyden %75 hayır çıktı. Güney Avrupa Birliği'ne alındı. Hala kuzeye maalesef zulmediyorlar.
Böyle adalet olur mu? Tavsiye ederim. Sayın Schröder'in hatıratında bunlar geçiyor çünkü o dönemi en iyi bilenlerden bir tanesi oydu. Orada geçiyor. Orada Türkiye'ye ve Türklere yapılanları çok açık net kendisi ifade ediyor. Değerli arkadaşlar, ben siyaseti biraz da gerçekten dürüstlük olarak algılıyorum. Ve dürüst temellere eğer siyaset dayanmıyorsa o ülkeler onun bedelini er veya geç öderler. Ve ben Almanya'nın bu sorunların çözümüne yönelik adımlar atması ilişkilerimizin mükemmel seyrine yaraşan bir yaklaşım olacaktır diye düşünüyorum. Ve bu noktada Alman iş adamı dostlarımızın desteklerini esirgemeyeceklerine inanıyorum. Aradaki sorunlar aşıldıkça, yapay engeller kalktıkça, özellikle de ilişkilerimize popülizm hakim olmadıkça Türkiye ile Almanya'nın bugünkünden çok daha fazla işbirliği geliştireceğine ben yürekten inanıyorum. Tarih bize bunun mümkün olduğunu söylüyor. Esasen gelecekte bunun zaruri olduğunu bize gösteriyor. İnanıyorum ki iki tarafında iş adamları bu gerçeklerden hareket ederek mevcut hacmi çok daha yukarılara çekecek, sosyal ve siyasal işbirliği de onun arkasından gelerek, güçlenerek gelecektir. Ben sözlerime bu noktada son verirken toplantının düzenlenmesinde katkısı olan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası'nı Türkiye ile Almanya arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin geliştirilmesi konusunda yapmış oldukları çalışmalardan ötürü kutluyor. Başarılarının devamını diliyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.